Dünya üzerindeki okyanuslarda gizemini koruyan onlarca derin ve tehlikeli çukur oluşumu bulunmaktadır. Bu çukurlarda her yıl belki de onlarca doğaüstü, paranormal veya sadece rastlantısal olaylar meydana gelirken büyük gizemli vakalar ve adı konulamamış aktiviteler insanların daha da ilgisini çekmektedir. İnsanoğlunun içgüdüsel hareketleri tüm bu tehlikelere karşı çıksa da kimi zaman sonuç bu devasa doğal oluşumlu çukurlarda beklenmedik yönde de olmaktadır. Bu çukurlardan en önemlisi olan Dean's Blue Hole yani mavi delik, güzelliğiyle görenleri büyülese de kimilerine göre bu çukurda gizemli ve tam anlamıyla ortaya çıkarılamayan olaylar yaşanmaktadır. Birçok görgü tanığına göre çukurda yaşanan doğaüstü olaylar insanların bir daha bulunamamalarına veya bulunsalar bile canlarını çoktan yitirmeyle sonuçlanmaktadır. Gelin dünyanın en gizemli noktalarından birisi olan Dean's Blue Hole'un ne olduğunu ve insanların esrarengiz bir şekilde nasıl ortadan kaybolduklarını daha yakından inceleyelim. Dean's Blue Hole yani Dean'in Mavi Deliği, Bahamalar'ın Long Island adasında yer alan doğal bir oluşumdur ve dünyanın en derin mavi deliği olarak bilinir. Bu etkileyici doğal oluşum sadece derinliğiyle değil, aynı zamanda gizemli olaylarla da ünlüdür. Blue Hole, iki yüz iki metreye kadar derinliği olan büyük bir su çukurudur. Bu, dünya üzerindeki en büyük çöküntülerden biri olarak kabul edilmektedir. Mavi delik, Güney Çin Denizi'ndeki Ejder Çukuru'ndan sonra dünyanın ikinci en derin çukurudur. Ayrıca mavi deliğin ağzı oldukça geniştir ve yaklaşık olarak otuz beş metreye kadar genişler. Bu, Dean's Blue Hole yani mavi deliğin yüzeyinin üzerindeki genişliğini ifade eder. Derine doğru inildikçe suyun rengi maviye döner. Mavi delik çevresindeki okyanus sularıyla bağlantılıdır ve tuzlu su ile dolar. Bu durum deniz suyunun içeriye ve dışarıya akmasına olanak tanımaktadır. Bu mavi delik sadece doğal güzelliğiyle değil, aynı zamanda gizemli olaylarla da ünlüdür. Bu delikte dalış yapan bazı dalgıçlar aniden kaybolmuş ve bir daha asla bulunamamışlardır. Bu kayıpların nedenleri hala tam olarak bilinmemektedir ve ortaya birçok teori atılmaktadır. Mavi deliğin karmaşık dalış koşulları bazı dalgıçların tehlikeli durumlara düşmesine neden olabilir. Bu sebeple hızla derinleşen su ve akıntılar deneyimsiz dalgıçlar için tehlike arz etmektedir. Bununla birlikte bazı kişiler bu kayıpları daha doğaüstü veya paranormal açıklamalarla ilişkilendirmişlerdir. Mavi deliğin derinliklerinin gizemli bir şekilde dalgıçları emdiği veya yeraltı mağaralarına geçişler sağladığı gibi teoriler öne sürülmüştür.
Gerçek şu ki Dean's Blue Hole'daki kayıplar hala gizemini korumakta ve bu konuda kesin bir açıklama hala bulunmamaktadır. Bu kayıplardan birisi de Lamara Smith'tir. Bir yüzücü olan Smith yirmi yedi Temmuz iki bin on sekizde Dean's Blue Hole'da yüzmeye gitti ve bir daha asla geri dönemedi. Smith'in kaybı bölgedeki yetkililer ve arama kurtarma ekipleri tarafından araştırıldı ancak onun izine rastlanılmadı. Smith'in arkadaşları ve bazı tanıklar onu suyun altında gördüklerini belirtmişlerdir ama söylediğim gibi o bir daha ortaya çıkarılamamıştır. Yerel halk arasında mavi deliğin gizemli bir yere sahip olduğuna inanılır. Bu nedenle yerel halktan bazı insanlar bu bölgede kaybolmuş veya tuhaf olaylar yaşamış olabilirler. Ancak bu olaylar hiçbir zaman genellikle kayıtlara geçirilmez. Dünyanın dört bir yanından gelen dalgıçlar Dean's Blue Hole'un zengin deniz yaşamını ve benzersiz dalış deneyimini deneyimlemek için bu yere akın ederler. Sığ sulardan başlayarak mavi deliğin derinliklerine doğru dalış yapmak dalgıçlar için büyüleyici bir macera sunar. Dalış sırasında zengin deniz yaşamını görmek mümkündür. Renkli balıklar, mercan resifleri ve ilginç deniz bitkileri bu bölgeyi keşfeden dalgıçlar için muhteşem bir manzara sunar. Ancak Dean's Blue Hole deneyimli dalgıçlar için bile zorlu bir dalış yeri olarak kabul edilir. Dalış sırasında yaşanan sorunlar veya paranormal olaylar nedeniyle bazı dalgıçlar bu koskocaman delikte ya kaybolmuş ya da ölmüşlerdir. Yine bazı örnekler üzerinden gitmek gerekirse İspanyol dalgıç Carlos Serra on Ekim iki bin on birde Dean's Blue Hole'da dalış yaparken kaybolmuştur. Arama kurtarma ekiplerinin çalışması sonucu Serra'nın cesedi daha sonra suyun altında bulunmuştur. Ayrıca Amerikalı dalgıç Nicholas Mevoli on yedi Kasım iki bin on üçte Dean's Blue Hole'da serbest dalış yaparken hayatını kaybetti. Mevoli yetmiş iki metreye kadar derinliğe dalış yapmış ve dalıştan sonra su yüzeyine çıkarken hayatını kaybetmiştir. Bu olaylar dalış dünyasında büyük bir yankı uyandırmıştır. Bu kayıp dalgıç olayları Dean's Blue Hole'un derinlikleri ve dalış koşullarının karmaşıklığı nedeniyle dalgıçlar için büyük bir meydan okuma olduğunu göstermektedir. Hızla derinleşen su, akıntılar ve diğer faktörler deneyimsiz veya hazırlıksız dalgıçlar için tehlikeli olabilir. Aslında bu tür olaylar Bu bölgeyi ziyaret edenler için bir uyarı niteliği taşımaktadır. Ayrıca daha fazla güvenlik önlemi alınmasını gerektirmektedir. Ancak bu kayıpların nedenleri ve akıbetleri hala tam olarak aydınlatılamamıştır. Bu nedenle Dean's Blue Hole yani mavi deliğin gizemi günümüzde de devam etmektedir. Sonuç olarak Dean's Blue Hole doğal güzelliği ve gizemli ile büyüleyici bir yerdir. Hem deneyimli dalgıçlar hem de doğa meraklıları için büyük bir çekiciliğe sahiptir. Fakat bu doğal güzellik her ne kadar insanları cezbetse de mavi deliğin derinliklerinde yaşananlar hiç de cezbedici görünmemektedir. Siz siz olun, eğer olur da bu bölgeyi ziyarete giderseniz bu anlattıklarım muhakkak aklınızda bulunsun. Çünkü bu gizemli yer kayıp dalgıçlar ve onların akıbeti hakkındaki soruları da beraberinde getirir ve Dean's Blue Hole'un derinlikleri hala bir sır perdesiyle kaplıdır. Her videomda belirttiğim gibi on bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Siz de sadece tek bir tıkla kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Sizce mavi delikte yaşananlar bir doğaüstü yoksa sadece abartılan mitlerden mi ibaret? Konu hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz.